Teknofest başlasın.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ana yürütücülüğünde Adana Havalimanı'nda düzenlenen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali (TEKNOFEST), dördüncü gün etkinlikleriyle devam ediyor.
Hisset kalbini dinle.
Vatandaşlar, etkinlik alanlarına akın ederek teknoloji ve havacılık tutkusunu doyasıya yaşıyor. Festivalin dördüncü gününde akrobasi gösterilerinden ileri teknoloji simülasyonlarına kadar birçok etkinlik ziyaretçileri bekliyor.
Yerli ve milli olsun diyerek çırpınan yürekler, sizler var oldukça bu vatanın toprağı daima güvende olacaktır. Mavi vatanda, gök vatanda sizlerin sesi, sizlerin nefesi her daim duyulacak. Size güveniyor, inanıyor ve hepinizle iftihar ediyorum.
TEKNOFEST, her yaştan katılımcıya hitap eden çeşitli aktivitelerle dolu dolu geçiyor. Özellikle gençlerin yoğun ilgi gösterdiği teknoloji yarışmaları, festivalin en dikkat çeken etkinlikleri arasında yer alıyor. Ayrıca, çeşitli atölye çalışmaları ve seminerlerle katılımcılar, teknoloji dünyasındaki yenilikler hakkında bilgi sahibi oluyor. Ziyaretçiler, bugün de Türk Yıldızları, SOLOTÜRK, HÜRKUŞ, Hürjet, Bayraktar Akıncı, Bayraktar T B üç, Jandarma Çelik Kanatlar, Atak Helikopteri ve paramotorların gökyüzündeki gösterisini takip etti.
T B iki, T B üçü. Biz yaptık biz. Aksungur, Anka üçü.